Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fatih Terim'in maç sonu yaptığı açıklamadan başlayalım hocam. Ne diyorsunuz?
Eğer rahat edebilirsek.
Hafta içi Mustafa Cengiz'in açıklamaları, sonrasında Milliyet Gazetesi'nde çıkan bir haber. Galatasaray Kulübü bunu yalanladı sonra.
Evet.
Saat 18 civarında yalanladığı için de eleştirildi bir taraftan, niye beklendi diye. Sonrasında da Fatih Hoca'nın maç önü cümleleri de var. Onları da söyleyeyim, sonra yorumunuzu merak ediyorum. Bir de bugün hem Fatih Hoca hem de oyuncular reaksiyon kelimesini çok fazla kullandılar.
Evet.
Fark ettiniz mi?
Evet.
Bütün oyuncular iyi bir reaksiyon verdik, iyi bir reaksiyon verdik şeklinde. Bu bence planlanmış ve konuşulmuş bir çıkıştı.
Şimdi şöyle bakmak lazım. Yönetimde son haftalarda alınan kötü sonuçlarda bir gerginlik olduğu kesin. Ama bu gerginlik, hani sen bana sordun ya, pozitif yansır demiştim. Herhalde Cuma günkü daha önceki programımızda.
Özel konuşmamızdaydı. <laughs> Programda sormadım, evet.
Özel konuşma programda sormadıysan da pozitif yansır dedim. Çünkü Fatih Hoca'nın bu tip, ben de reaksiyon diyeyim, bu tip açıklamalara karşı reaksiyonu biraz daha takıma motive eder. Böyle bir yapısı var Fatih Hoca'nın. Yani dışarıdan müdahaleler olduğu zaman motivasyonu üst düzeye geliyor. Bu futbolcu grubunu da biraz motive etmiş anladığım kadarıyla. Sayın Mustafa Cengiz'in açıklamaları biraz daha futbolcu grubuna yönelikti. Hani bu maç görüldü ki biraz daha futbolcu grubu daha istekli, daha arzulu bir oyun oynadı. Bu da oyuna yansıdı, maça yansıdı. Maçta üstünlük Galatasaray'ın tarafındaydı. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Olumsuz yönde motive etmiş gibi gözükse de Galatasaray takımı bundan karlı çıkar diye düşünüyorum.
Buralardan hep motivasyon ve konsantrasyon çıkarmıştır Fatih Terim.
Evet. Evet.
Onlardan birisini yine ortaya koydu.
Yaşayabiliriz.
Bugün o cevabı da bir şekilde merak ediyordu insanlar.
Evet.
Aslında bugün herhalde maçtan
Ve oyuncularına da sahip çıktı. Özellikle bak, bir hata varsa oyuncularımın değil benimdir diyerek oyuncularına da sahip çıktı. Bu da önemli bir mesajdı oyuncu grubuna.
bir de hocam Birleşik Amerika konusuyla ilgili de bir açıklama yaptı.
Evet.
Yayıncı kuruluşta maç sonu verdiği demeçte.
Bunlar konuşuldu.
Amerika'dan Merve geldi bir gün. Biz hatta onu 2-3 gün bırakmadık. Hasret giderdik. Benim Galatasaray ailem ve ailem gibi gördüğüm dostlarımla hayatım geçiyor.
Ya Mustafa Cengiz'in açıklamaları biraz...
Oyunculara bay geçtiğimiz hafta 3 gün izin verdim ama ben kendime ceza verdim, evde kaldım da dedi.
Evet. Evet.
Orada sanki o habere de bir gönderme ve
Gönderme var canım, sürekli göndermeler olur. Bundan sonra bakacağız. Demek ki Türkiye'de ikinci ligler, üçüncü ligler zaman zaman tarandığı zaman iyi futbolcu kardeşlerimiz var oralarda.
Kerem tarandığı için mi bulundu?
Öyle değil mi?
Fatih Terim dedi ki Kemal Kılıç Hoca'ya teşekkür ediyorum.
24 Erzincanspor'da teknik direktörlüğünü yapmış Adanalı Kemal Hoca, Adanalı Fatih Hoca söylemiş.
Evet.
Burada böyle bir oyuncu var. Bir bakın, bir takip edin, ilgilenin.
Tamam. Tamam.
Ben faydalı olacağını düşünüyorum demiş Kemal Kılıç.
Tamam. Çok güzel.
Ve sonrasında Türk futboluna geldi.
Var.
Yani orada devam etti ama işte bu
Şimdi Kemal Kılıç'ın söylemiyle çok güzel bir söylem. İyi bir oyuncusunu tavsiye etmesi çok güzel. Ama hocanın tavsiyesiyle hiçbir takım da bir futbolcuyu almaz.
gidip takip etmişler.
Tamam, ben de onu diyorum işte, tarama, takip. Demek ki bu işleri yapmalar lazım.
Ama işte Kemal Hoca gelene kadar Kerem'e de ulaşmak lazım, Kerem gibi oyunculara. Ondan bahsediyorum. Orada olmayabilirdi Kemal Hoca, gitmeyebilirdi 24 Erzincanspor'da veya Fatih Hoca'ya ulaşılamayabilirdi.
Tabii ki ya, scoutlarımız varsa bunlar. Tabii canım, tabii. Ya bu işler kısmet şimdi söyleyeceksin. Emre Akbaba ben olmasam, Kahramanmaraş Belediye'yi almasam belki adam futbol oynamayacaktı kardeşim. Sorsunlar Sedat Hoca'ya.
Kerem'in diğer gollerini de ekrana getirebilir miyiz bu arada İsmail?
Benim kardeşim var, Seyfullah Üçgün kardeşim.
Bir kere
Dedi ki hocam şu oyuncuya bir dikkat eder misin? 45 dakika odaklandım hemen Mehmet Hoca'ya. Özdilek'ti o zaman Antalyaspor'un hocası. Ondan sonra hemen telefon ettim. Dedim ki bu oyuncuyu ben profesyonel yapacağım. 6 ay oynatacağım, söz veriyorum dedim. Devre arası transferiyle Kahramanmaraş Belediyespor'a kazandırdık. Ondan sonra da Alanyaspor'a da tavsiye ettik. Alanyaspor'da aldı. Ondan sonra aldı, yürüdü gitti.
Göztepe penaltı bekledi diye bir notumuz var. Onu ekrana getiriyoruz. Sonra gülerek ayağa kalktı.
Evet. Şimdi burada bak pozisyonun geneline bakmak lazım. Şurada yavaş gel İsmail. Şimdi bak Jahovic'in hareketlerine de bakalım. Bunun bir de kale arkası görüntüsü vardı çok güzel, geniş alınan. Bak Jahovic de ikili mücadele yapıyor. Jahovic de Luyindama'yı şu anda çekiyor. Yani bir mücadele var. İki oyuncu arasında bir mücadele var. Önce buradan bakmak lazım. Şimdi son pozisyonda misal o ilk şeyi görmüyoruz. Bak şu andaki yeri görmüyoruz. O çekmeyle beraber Luyindama'yla birleşiyorlar. Ve artık kontak kontağa bir mücadele başlıyor. Yahu işte koluyla şuradan şey yapıyor. O da yükleniyor, o da yükleniyor. Bu devam kararı son derece doğru bir karar.
Luyindama'nın şöyle bir hareketi var.
Evet.
Şöyle bir hareketi.
İşte baştan da başa görüntüsü var mı bunun? Bizim elimizdeki görüntülerin.
Bizim elimizdeki bütün görüntüleri ekrana getiriyoruz.
İki görüntü mü var?
Evet.
Bak gördün mü? Jahovic orada bir başladı. Şurada kesilmiş görüntü geliyor. Biraz daha şeyden gelse maç içerisindeki görüntü.
Buradan
Bak şu anda Jahovic ne yapıyor? O da Luyindama'yla bir mücadele içerisinde. Luyindama'nın biraz daha geç kalması oradaki bir el temasından dolayı. O da onunla ikili mücadele. İki oyuncunun da fiziksel yapıları birbirine yakın ve mücadele başlamış, devam ediyor. İki oyuncunun da topta gözleri. Bu artık omuz omuza bir mücadele.
omuz omuza mücadele ve penaltı yok diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki Adis Jahovic'in dışarıda bu mücadeleyi yapması, sonrasında da bırakması, ceza alanına girerken bu kontağın devam etmesi ve Luyindama'nın şu hareketi yapması ceza alanı içinde.
Evet.
Luyindama bak şu.
Bu hareket nizami mi yani?
Ya burada bak iki oyuncu da şu anda geriden bakacağız. Geriden bakacağız. Keşke bir görüntü daha olsaydı.
Orada temas var. Evet, orada temas var iki futbolcu arasında.
Bak burada başlıyor.
Evet hocam.
Kontak başlıyor. Şu anda iki oyuncu da mücadele ediyor.
Şu anda bıraktı. Evet.
İki oyuncu da aynı şekilde mücadele ediyor. İki oyuncunun da topla oynama hakkı var.
Evet.
Birbirleriyle mücadele ediyor. Fiziksel bir mücadele işte. Ben bunu söylüyorum. O sonda itmiş gibi görünen gözün görüntü esasında öyle değil bak. Bak şu anda artık o da ona sokmamaya çalışıyor. Yahu işte bak sol ayağını da koyuyor.
Evet.
İyicene şey yapıyor. O da sola doğru yükleniyor. Ama iki oyuncu da çok güçlü olduğu için bu mücadeleden bir penaltı kararı çıkmaması son derece doğru. Arkadan bir dizden oyuncuyu bozan bir temas var. Bu temas faulü gerektirir. Bariz gol şansı yandaki oyuncunun yetişmesi mümkün değil. Bariz gol şansı son derece doğru. Ha burada eleştireceğim bir şey var. Erdem Bayık orada Göztepe'li top oynuyor ya. Oraya daldı. Zaten 1-2 metrelik avansı vardı. Atınç biraz daha öndeydi. Bir de anında depar atınca 6 metrede kaldı. Buraya dikkat etmesi lazım.
Anladım.
Çözemez. Çözemezsin.
Evet. Çimin birleştiği nokta demem anlık oldu değerli seyirciler. <laughs> Onu söyleyelim. <laughs> Çim, o koyu yerle <laughs> açık yerin ayrıldığı nokta diyelim.
Evet. Bu bariz gol şansından Atınç arkadaşını kurtardı. Takımını 10 kişi kalmaktan kurtardı.
Evet. Gerçi hibrit çim çok da güzel bir çim.
Evet.
Onu da söyleyelim. Gürsel Aksel Stadyumu muhteşemdi.
Müthiş.